Evet, Japonya'da Türk dönercisi Mazlum abi.
Orada.
Türk bayrağımız var. Abi ne kadar?
Bayrağımızı dalgalandırıyoruz burada.
Ne kadar şimdi burada döner?
Ee, T L, Japon yen olarak söyleyeyim ben sana. Direkt bu fiyatlardan buradan. yedi yüz yen, sekiz yüz yen, yedi yüz elli yen fiyatlar değişiyor.
Tamam. E, fiyatlar değişiyor ama Türk parasıyla yüz liraya falan denk geliyor herhalde. Şu.
yüz, yüz yirmi liraya falan denk geliyor hemen hemen ortalama.
Abi o zaman abi yap da yiyelim ya.
Dürüm yapıyorum, sana karışık yapıyorum.
Tamam hadi yap abi. Şey koydu.
Bu da karışık etle tavuk karışımı.
Oo. Tamam.
Bizde bol kese kardeşim, sıkıntı yok yani, cimrilik yok bizde.
Eyvallah abi, sağ olasın. Harika. Ama abi acısı da acıymış harbiden.
Osman'ım bizim etimiz güzeldir. Acımız acıdır.
Harbi acıymış ama. Çalışan mısın abi burada?
Ben burada çalışanım.
Mesela aylık ne kadar maaş alıyorsun?
Vizen varsa, çalışma iznin varsa saati bin yüz yenden bin iki yüz yen arası değişir.
Anladım.
Bugünlük atıyorum on saat çalışırsan atıyorum on bin yen ya da on iki bin yen, on üç bin yen, artık o senin çalışma saatine bağlı.
Şimdi Türk parası söyleyelim de abi, yanlış olmasın. Türk parasını bir çarpsana, ne kadar aylık maaşın oluyor senin?
elli elli beş altmış o civara gelir.
Abi çok iyi.
Çok iyi değil.
Bence iyi. Biz gelebiliyoruz mu biz?
Bence iyi değil. Efendim?
Biz buraya mesela çalışmak için gelebiliyor muyuz abi?
Gelebiliyorsunuz.
Çalışmak için gelebiliyoruz değil mi?
Çalışmak için gelin dil okuluna yazılırsınız.
Hı hı.
Dil okulu sayesinde Japonya'ya gelirsiniz.
Hı hı.
Ee, bu şekilde gelirseniz dil okuluna ortalama on bin dolar civarında bir para veriyorsunuz yıllık ücret olarak.
Evet.
Ee, haftalık, haftalık, pardon, haftalık da yirmi sekiz saat çalışma hakkınız var. Haftalık yirmi sekiz saat çalışma hakkınız, bir şekilde çalışabilirsin yani resmi olarak.
Sonra kalabiliyoruz burada galiba.
Burada Japon bir şirketi bulursun. Japon şirketine girersin, çalışırsın.
Hı hı. Anladım.
Çünkü dil okulu seni direktmen şeye yönlendirecek. Dil okulu bittikten sonra seni yapabileceğin işlere yönlendirme yapacak. Orada kendini sevdirirsen Japon şirketleri de sana vize alır.
Hı hı.
Bir şekilde kalırsın yani.
Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Melik sen de ye. Evet abi biraz şimdi anlattın anlat.
Ben bir ülkeye gittiğim zaman benim en çok dikkat ettiğim şey şu oluyor. Gittiğim ülkede güvenli olup olmadığını anlamak için evlerin birinci katlarında demir parmaklık var mı yok mu ona bakıyorum kardeşim. Eğer demir parmaklık varsa diyorum ki bu ülke güvenli bir ülke değil, gece dışarı çıkmıyorum. Eğer demir parmaklık yoksa rahat rahat geziyorum yani. Türkiye'de adamlar dördüncü kata demir parmaklık yapıyor. Bak hesabını yap yani şimdi. Japonya'da geziyorsunuz, bir tane demir parmaklı yer gördünüz mü ya? Yok abi.
Bir şey söyleyeceğim ama abi. Dün bizim şemsiyemizi çaldılar.
Onu almışlardır, geri ödünç olarak bırakırlar.
<laughs> Yok.
Git yerinde bulursun.
Çalmamışlardır ya. Bence şey şey almıştır ya onlara.
Çaldılar değil mi?
Bence çalmamışlardır, almazlar ya.
Görevliler almış. Görevliler.
Olabilir. Ortada bıraktık ama.
Kazino, kazinonun önüne bıraktık. Kazino görevlisi almış olabilir onları.
Olabilir. Ya çünkü ben bu ülkeye ilk geldiğim zaman ben gerçekten valizimi falan nereye koyacağımı bilmiyordum.
Hı hı.
Yolun ortasına bırakıyordum. dört saat sonra geliyordum. Valizim aynı yerde duruyordu yani. Hiç
Evet.
E, şey zannetmiyorlar mı ya?
telefon düşürsen de burada aynı.
Onun içinde bir şey var mıdır?
Burada da Türk arkadaşlarımız varmış. Adı neydi? Mert abi. Mert bizi sosyal medyadan takip ediyormuş. Senin adın neydi kanka? Serkan Efe abi. Serkan Efe. Abi dönere bayıldım.